Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben. Oh. Ben. Bugün Çınar'ı öpüyoruz. Öptüm. Video bitti. Bay bay. Hepinize merhabalar. Ben Alara.
Ya ya. Baş baş yap. Baş baş yap.
Hepinize bay bay.
Dur ben seni çekeyim, ver. Baş baş yap.
Hepinize bay bay arkadaşlar. Kameramız Aleyna Terkivatan.
Buraya bas, kapat.
Şöyle bir litreye yakın su hazırladım arkadaşlar. Robottan geçirdiğim marmelatımı içine koyacağım. Şöyle kameramı ayarlayayım. Şunu bunu temiz bir bezden geçirip sulahiye koyacağım. Şöyle bezimden geçireceğim.
Bezini şu şekilde ince olsun arkadaşlar. Marmelat çıksın dışarıya diye. Şöyle ince bir bez. Çünkü marmelatları sıkarken içindeki taneciklerin dışarı çıkması lazım. Geçen sene çok koymuştum. İki poşetim kalmıştı derin dondurucuda. Çıkardım. Yarım saat kadar beklettim. Biraz buzu gitsin diye. Robota verdim. Şimdi bezden geçiriyorum. Ben bir portakal, bir limon koymuştum. Hemen yapmak isteyenler de bir portakal, bir limonu doğrayıp, küp küp doğrayıp buzdolabında birkaç saat beklettikten sonra çıkarıp yapabilirler arkadaşlar. Şu an çok güzel ve tatlı portakallar da var, limonlar da var. Tam mevsimi. Taze taze yapıp tüketmenin.
Arkadaşlar iki kabağımı rendeledim. Bir kaşık yağla biraz soteledim ocakta. Soğudu şu an. Burada da sarımsaklı yoğurdum hazır. Şimdi sarımsaklı yoğurdumu üzerine dökeceğim. İşte kabak salatası. Güzel, çok güzel oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Canınız bir şey çektiğinde, bir şey yemek istediğinde yapıp yiyebilirsiniz. Hem açlığınızı bastırır, hem yeme isteğinizi bastırır. Evet arkadaşlar, bizim akşam yemeğimiz hazır. Barbonyam, şehriye pilavım, kabak salatam. Kayınvalidemin ellerine sağlık. Yufka yapıp gönderdi. Yufkamız, acı biber turşusu. Şöyle. Buna da şükür bugünlük de bu kadar.
Gel yemek yiyelim, ondan sonra oynayalım.
Herkese afiyet olsun arkadaşlar.